Zalim ve cahil oldu. İnsan zalim ve cahil olduğundan yüklenmedi. Sonradan cahil oldu. Sonradan zalim oldu. Kâne keynunet anlamı da vardır. Arapçada seyruret anlamı da vardır. Buradaki seyruret anlamındadır. Sonradan böyle oldu. Yani emanet verildi, emanete hıyanetlik yaptı. Oldu zalim ve cahil. Yoksa hiç kimse zalim ve cahil olarak doğmaz. Bu emanet nedir? Bu emanet konusunda çok şey söylenmiş. Mesela emanet, ibadet emanettir denmiş. Güzel ahlak emanettir denmiş. İrade emanettir denmiş. İrade. Vahiy bir emanettir. Yani Kur'an'ı dağlara, yere ve göğe arz etti Allah, onlar onu almaktan çekindiler. Haşr suresinin son sayfasındaki bir ayette لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ حَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer biz bu Kur'an'ı dağların üzerine indirmiş olsaydık, o dağ Allah korkusundan, Kur'an'ın ağırlığından şarha şarha dağılır, paramparça olurdu. Bu emaneti yüklenemezdi. Ama insan yüklendi. İrade de olabilir bu, vahiy, vahiy emaneti de olabilir. İnsan yüklendi. Ama gereğini yapmayınca zalim oldu, cahil oldu. Ve kânel insanu zalûmen cehûlâ.
Hocam özür dilerim. <clears throat> Bu sıralamadaki zalumun önce gelmesi, yani cahil kelimesi önce gelmediğine göre insanda bir savunma durumu yok. Yani önce bir zalimlik var.
Çünkü çünkü
Akabinde cahillik. Tersi olsa, özür dilerim. Tersi olsaydı acaba ben bilmeden yaptım gibi sığınacak bir melca bulamıyor insan.
çünkü insan cahil olmayan da zalim olabilir. Sadece cehaletinden dolayı zalim olmaz adam. Alimdir ama zalim olur. Bel'am bin Baure gibi. Musa aleyhisselam döneminin alimlerindendi ama daha sonra zalim oldu çıktı. Ebu Cehil alimdi ama peygamber ona Ebu Cehil ismini verdi. Zalimlik cehaletten önce geliyor.
Tabii, tabii ki.
Cehaletin sonucu zalimlik değil. Ama وَهُلُقَ الْاِنْسَانُ عَجُولًا, insan aceleden yaratılmıştır diye de bir ayet-i kerime var. O, o ayetler geldiğinde tefsir ederiz onları inşallah. Bu kadarı zannediyorum kafi. Adem aleyhisselam ilk mükemmeliyet derecesinde yer almaktadır. Çünkü Adem aleyhisselam da bir hata yaptı, İblis de bir hata yaptı. Adem hatasından döndü, adam oldu. İblis hatasında ısrar etti, İblis oldu.
Adem iblis farkı mükemmeliyet ve süflilik derecesini ortaya koyan iki birbirine zıt iki örnektir. Şimdi bu dört vasıf saydık ya, Allah'ın nimet verdikleri nübüvvet derecesi, sıddık, şehit, şahitlik ve salihlik. Bunlar hangi peygambere tekabül eder acaba? Bunu izah etmeye çalışalım. Nübüvvet, Muhammed Aleyhisselam'ın mevkiinin özel, bir özelliği. Son peygamber Muhammed bin Abdullah Aleyhisselam'ın makamının ve mevkiinin özelliği nübüvvetliktir. Çünkü Musa Aleyhisselam Tevrat'ta daha sonra gelecek olan peygamber için bir ifade kullanılıyor, kullanıyor. Kullandığı ifade ennebidir. Ennebi. Yani ennebi demek elif lam takısıyla geldiğinden dolayı marife, belirli bir peygamber. Yani Muhammed Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam nebilik vasfıyla peygamberimize işaret etmiş. Benden sonra bir ennebi gelecek demiş. İkinci vasıf, sıddıkiyet vasfı İsa Aleyhisselam'ın daha çok özelliğidir. Makamı ve mevkiidir. Aslında pek çok peygambere sıddık denilmiştir. Mesela İbrahim peygamber. Vezkur fil kitab İbrahim innehu kana sıddıkan nebiyya. Hani İbrahim'i de hatırla. Çünkü o hem sıddıktır hem nebidir. Vezkur fil kitab İsmail innehu kana sadıkal vaadi ve kana rasulen nebiyya. Sözüne sadıktı ve rasuldü, nebiydi. Vezkur fil kitab İdris innehu kana sıddıkan nebiyya. İdris'i de an bu kitapta sıddıktı, nebiydi. Bak birçok peygamber için bu vasıf kullanılıyor. Hatta e, Fatır suresindeki bir ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ buyuruluyor. Allah'a ve Resulüne iman edenler onlar sıddıklardır. Ve şühedâ inde rabbihim. Rableri katında onlar sıddıklardır. Doğruluk ve dürüstlük sembolüne sahip insanlardır. Rableri katında şahitlik derecesindedirler. Şahitlik yapacaklardır. Lehum ecruhum ve nuruhum. Onlara verilen ödül de onların, ışık da onların olacaktır. Demek ki Allah'a ve Resulüne iman edenler de, yani bizler de sıddık derecesinde olabiliyoruz. Ama peygamberler söz konusu olduğu zaman bu sıddık vasfı İbrahim peygamber, İsmail peygamber, İdris peygamber, hatta Hazreti Meryem için bu tabir kullanılır. Ama daha fazla e, İsa aleyhisselam. Bir önceliği vardır İsa aleyhisselamın. Çünkü sadakat temizlikle birlikte açan bir çiçektir.
Bu temizlik vasfı da sadece İsa Aleyhisselam için kullanılır Kur'an-ı Kerim'de. O Sıddık'ın yanında taharet kelimesi e, İsa Aleyhisselam için kullanılır. Mesela Ali İmran suresinin elli beşinci ayetinde İz gâlallahu ya İsa, hani hatırlayın Allah dedi ki ey İsa inni muteveffîke, senin canını alacağım. Ve rafi'uke ileyye, katıma yükselteceğim. Ve mutahhiruke, seni temizleyip arındıracağım. Ve cailüllezîne tebauke fevkallezîne keferu ilâ yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar senin yolundan gidenleri de kafirlerin üstünde tutacağım. Bir de taharet ve temizlik vasfı var İsa Aleyhisselam'ın. Sadece İsa Aleyhisselam için değil, annesi Meryem'le ilgili de bu, bu kelime kullanılır. O da Ali İmran suresi kırk ikinci ayet. Ve izgâletil melâike, melekler dediler ki ya Meryem, İnnallâhe astafâki, Allah seni seçti. Ve dahharaki, seni arındırdı ve temiz kıldı. Alâ nisâil âlemîn, dünya kadınlarına. Dünya kadınlarına seni üstün kıldı, seni seçti ve seni temiz kıldı. İşte bu vasıflarından dolayı İsa Aleyhisselam bir ön öne çıkıyor. Yoksa diğer peygamberler için de bu vasıf kullanılıyor. Sadece sıddık güvenilmeyi hak eden kişi demektir. Bütün peygamberler için geçerlidir. Mesela İbrahim peygamber de buna layıktır. Yusuf Aleyhisselam da buna layıktır. Yusuf Aleyhisselam için elli dört elli beşinci ayette Yusuf suresinin وَقَالَ الْمَلِكُ وَقَالَ الْمَلِكُ ائْتُونِي بِهِ أَسْتَخْلِصُ لِنَفْسِي. Zindandaki Yusuf'a haber gönderiyor kral. Getirin onu bana. Onu kendime danışman seçeceğim. Konuşuyor onunla. Kâle innekel Kâle innekel yevme ledeyna mekinun emin. Diyor ki ona sen benim katımda yüksek bir makam sahibisin diyor. Ve güvenilir bir kişisin diyor. Sıddık da güvenilir demek zaten. Benim katımda güvenilir bir insansın diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile İsa Aleyhisselam arasında bir yakınlık var. Hem peş peşe gelmiş olmaları hem de Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her biri için aynı vasıfları kullanmış olması. Mesela İsa Aleyhisselam için Allahu Teala Meryem suresinde yirmi birinci ayette ve linec'alehu ayeten linnâs. İnsanlar için onu bir işaret kıldık ve rahmeten minna diyor. Katımızdan bir rahmet kıldık diyor. İsa Aleyhisselam için. Bizim peygamberimiz için Enbiya suresi yüz yedinci ayette ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderdik. İkisi de rahmet ve merhamet peygamberi.
Aynı şekilde e, ikisi de Kur'an-ı Kerim'de nur, ışık, siraç, bir kandil, abd, bir kul, mübarek, mübarek bir insan olarak anılıyorlar. Ve böylece bu iki peygamber birbirine ayetlerle eş değer gibi anlatılıyor. Zaten sıddık ve nübüvvet kelimeleri de birlikte kullanılıyor. Sıddıka nebi diye birlikte kullanılıyor. İşte bunlardan da hareketle sıddık vasfı bütün peygamberlerin vasfı olmakla birlikte aynı zamanda daha ön plana çıkan İsa Aleyhisselam'ın bir vasfıdır diyoruz. Nübüvvet Muhammed Aleyhisselam. Sıddıkiyet İsa Aleyhisselam. Üçüncüsü ve şüheda, şehadet makamı. Bu kimin makamı? Bu da Musa peygamberin özelliği. Çünkü bütün peygamberler tabileri için, tabileri için şahittir, model ve örnek insandır. İbrahim peygamber için min qablu ve fi hâzâ liyekûne'r rasûlü şehîden aleyküm diyor. Daha önce elçi olarak gönderilen İbrahim peygamber size model ve örnekti, şahitti diyor. Bizim peygamber için şahit, model ve örnek ifadeleri kullanılıyor. Fakat Musa Aleyhisselam'ın hayatını ele alıp baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri ele alıp baktığımız zaman Hakk'a şahitlik yapan bir peygamber olduğunu görüyorsunuz. Firavun'un karşısında Hakk'a şahitlik yapıyor. Firavun'un sihirbazları Musa'ya iman ediyorlar, Hakk'a şahitlik yapıyorlar, ölümü göze alıyorlar. Kavmini Firavun'dan kurtarıyor, kavmine şahitlik yapıyor. Tih çölünde kavmine şahitlik yapıyor, Tur Dağı'na gidip Allah'ın kelamını alıp getiriyor. Ahitler yapıyor, anlaşmalar yapıyor. Hakka şahitlik yapıyor. Bakara suresinde. Oraya geldiğimizde uzun uzun göreceğiz. Hep böyle bir ayet bir ayet gitmekle değil inşallah. Biraz sonra daha sonra artıracağız inşallah. Ama yani hak, e, halkını şahitlik makamında bekleten peygamber. Dolayısıyla bütün bu e, vasıfları ve özelliklerinden dolayı şehadet makamını hak eden bir peygamber oluyor. Ve lekad ahadallahu mîthâga beni İsrail. Yani bir ahitle bağlıyor halkını. İsrailoğullarının on iki kabilesinin liderlerinin başlarına kan serpiyor. Onları e, bir peygamberle müjdeliyor. Ahir zamanda bir peygamber gelecekle müjdeliyor. Hakka şahitlik yapıyor.
وَلَقَدْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ بَنِي İsrail, İsrailoğullarından söz alıyor. وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا. Yani on iki nagip, on iki kabileden bahsediyor. Gönderdik diyor. وَقَالَ اللّٰهُ اِنِّي مَعَكُمْ. Allah onlara diyor ki ben sizinle beraberim. لَاِنْ اَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ. Eğer namazı kılar, zekatı verirseniz. وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي, elçime inanırsanız. وَعَزَّرْتُمُوهُمْ, onları desteklerseniz. وَاَقْرَضْتُمُ اللّٰهَ kardan hasena, güzel bir borç Allah için verirseniz. لَاُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ, günahlarınızı örterim. Ve لَاُدْخِلَنَّكُمْ cennâtin tecrî min tahtihel enhâr, zemininden ırmaklar çağlayan cennetlerime koyarım sizi. Hakka şahitlik yapıyor ayetlerle. Musa aleyhisselam kavmine. Yine velemma câehum kitâbun min indillâhi musaddikun limâ ma'ahum. Bakara suresinde. Allah katından e, daha önceki kitaplardan geriye kalan hakikatleri doğrulayıcı olarak geldiğinde bu kitap, onlar dediler ki ve kânû min qablu yesteftihûne alellezîne keferû. Biz kafirlere bu, bu kitapla, bu peygamberle galip geleceğiz demişlerdi. Felemmâ câehum mâ arafû keferû bi. Ne zaman peygamber, son peygamber onlara geldi ama tanımadılar onu. Ve nankörlük yaptılar. Felânetullâhi alel kâfirin. Allah'ın laneti o kafirlerin üzerine oldu. Hakka şahitlik yapıyor. Bütün bunların neticesinde şahitlik makamının, Musa Aleyhisselam'ın makamının ve mevkinin bir sembolü ve işareti olduğunu söyleyebiliriz. Dördü, beşin, dördüncüsü salah ve şühedâ ve salihin. Salihin makamı. Salih. Davud Aleyhisselam'ın makamıdır. Salah. Kişinin insanlara doğru bir tarzda ilişki kurması ve yolu göstermesi. İyilik yolunda kavmiyle ve halkıyla beraber olması. Sosyal bir davranışın yansıması. Özünde affediciliğin olması. Allah'a boyun eğme ve ona yönelme. Çok farklı imalarda Kur'an-ı Kerim'de kullanılmış ve enkihul eyyâmâ minküm ve salihin. İçinizden bekar olanları evlendirin, cariyelerinizden, kölelerinizden de salih olanları evlendirin. Fessalihatu ganitatun hafizatun lil gaybi bima hafizallah, Nisa suresinde. E, kocasına itaat eden kadınlar, saliha ifadesini kullanıyor. İtaat eden kadınlar. Kendileri kocaları olmadıkları zaman evin namusunu koruyan kadınlar bunlar. Salihat kelimesi çok anlamda kullanılmış. Bu e, Davud Aleyhisselam'a çok mal verildiği halde e, o yolu, o malını Allah yolunda kullandığından dolayı, hiç şımarmadığından dolayı, dolayı, insanlara önderlik ve iyilik yaptığından dolayı salihat derecesine ulaşmış ve onun mevkiidir, mevkiidir diyoruz.
Bu dört derece, bu dört makam e, peygamberler, bu saydığım dört peygamber ve bütün peygamberlerin yoludur. İbrahim peygamber bu yolun öncülerindendir. Ama bütün bu yolun takipçileri, bu yolcu, bu yolcuların, bu iman yolunun, hak yolunun yolcularının ruhi kervanının başında Muhammed Aleyhisselam geliyor. O da hamd sancağını dalgalandırıyor.
Hocam sağlayını yaptığımızda dört kitap verilen peygamberler ortaya çıkıyor.
Evet, o da denilebilir. Hepsinin üzerinde hamd sancağını dalgalandıran da bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetin kapısında da Elhamdülillahi Rabbil Alemin müjdesini ilk haykıran kişi olacak. Muhammed Aleyhisselam. Dünya hayatında namazını düzgün kılan herkes onun takipçisi olacak. Bu şu hadiste de sabit. Ben beyaz ayaklı ve ak alınların imamı ve önderi olacağım diyor Allah'ın Resulü. İbrahim Peygamber ve Allahu Teala imam tayin ediyor. Bakara suresinde. Ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin feetemmehun. Rabbi İbrahim'i imtihanlara tabi tuttu. Birçok imtihana girdi İbrahim Peygamber. Hicretle, evladını imtihan etmekle, Mısır kralıyla, hanımlarıyla, ateşe atılmakla feetemmehunne, başarıyla bu imtihanı tamamladı. Bu imtihanları tamamlayınca gale dedi ki Allahu Teala ona inni cailuke linnâsi imama. Ben seni insanlara şimdi imam tayin ettim dedi. İmama bak sen. İmama bak. Bu sınavlardan geçmeden imam mı olunurmuş? Bu sınavlardan geçiyor da imam oluyor. İnsanlığın imamı ve önderi olan İbrahim Peygamber duasında Peygamberimizin gelmesi için dua ediyor. Aynı surede buyuruyor ki Rabbena veb'at fihim rasulen min enfusihim ya da minhum, öyle de var. Yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Ey Rabbim diyor, onlara kendi işlerinden bir elçi gönder. Ayetlerini onlara okusun. Onları arındırsın. Kitabı ve hikmeti öğretsin. Bir böyle böyle bir e, insanlığın imamı ve önderi, insanlığın imamı ve önderi peygamberin gelişi için, Mekke'ye gelişi için dua ediyor. İmam-ı Azam'ın büyük talebesi İmam-ı Yusuf'a sormuşlar. İmam-ı Yusuf, İmam-ı Muhammed iki talebesi vardır. Yani İmam-ı Züfer de var. Züfer zıt görüşü temsil eder. Aykırı tip. Yani e, İmam-ı Muhammed büyük talebesi, İmam-ı Yusuf ikisi e, İmam-ı Azam'ın görüşlerini yaymışlar. İmam-ı e, Azam'ın bazı görüşlerine katılmamışlar. Şimdi hocaya bak. Hocaya bak. İmam-ı Yusuf fakir. Babası çok fakir.
Kaça kaça İmam-ı Azam'ın dersine katılıyor. Kaçarak gidiyor. Çünkü babası iş, çalışmaya götürecek onu. Evde akşama yiyecek lazım. Kaçak kaçak derse gidiyor. Babası da gelip kulağına eğilip diyormuş ki ya bu adamı ne diye dinliyorsun? Sana akşama yemek mi getirecek? Hadi diyormuş onu. Alıp götürüyormuş çalıştırmaya. Bir gün İmam-ı Azam Ebu Hanife demiş ki niye baban seni alıp götürüyor? Demiş ki çalışacak adam yok. Evde de akşam yemek yok demiş. Peki demiş baban seni bana versin. Sana ayda bin dinar versem. Baban demiş kabul eder mi? Bizim senelik kazancımız bu kadar demiş. Kabul etmez mi demiş. İmam-ı Yusuf daha sonra anlatıyor. Hocam Ebu Hanife beni alim yaptı, babamı da zengin yaptı diyor. Böyle okumuş. Onun verdiği paralarla okumuş. Ama İmam-ı Yusuf sen benim hocamsın dememiş, karşı çıkmış görüşlerine, bu senin görüşün yanlıştır, doğrusu budur demiş. Ama biz hocalarımızın yanında sesimiz bile çıkmıyor, onda bir hikmet vardır diyoruz. Onun söylediğinde bir hikmet vardır. İmam-ı Yusuf hiç öyle dememiş. Açın fıkıh kitaplarını, hocasının, hocasına aykırı birçok görüşünü bulursunuz. Hem de o olmasa yetişemeyecekti. Onun parasıyla okudu üstelik. Ama İmam-ı Azam da şöyle dememiş. Sen ne biçim talebesin? Ben okuttum seni, alim yaptım. Şimdi hem benim sayemde alim oldun, sen şimdi bana karşı mı geliyorsun dememiş. O da hoş karşılamış ve kabul de etmiş bazı görüşlerini. İşte hoca budur. Talebe de budur. Hoca talebesini böyle yönlendirmelidir. Hocasının yanında tartışamayan, onda bir hikmet arayan talebe talebe olabilir mi? Peygamberle tartışan kadınlar var, bir sureye konu oluyor, Mücadele suresi bunun üzerine iniyor, biz konuşamıyoruz ve tartışamıyoruz. Hazreti Ömer'den şeytan bile kaçıyor, Hazreti Ömer'le kadınlar tartışıyorlar. Olmaz ya Ömer, senin bir kadını boşayıp da ikinci bir kadını aldığında birinci kadına develer yükü mal bile vermiş olsanız almayın diyor ya Ömer, sen kim oluyorsun da efendim mihrimize karışıyorsun diyor. Hattaboğlu Ömer hata etti, Kureyşli kadın düzeltti diyor. Ey kadın, be kadın, bu kadar erkeğin yanında bir kadın konuşur mu demiyor.
Elbise olayı var bir de.
Hı? Elbise olayı da var Abdullah.
Üzerindeki
Oğlu kalkıp diyor ki benim el...
o düzeltiyor.
Ya Ömer diyor, bize düşen elbise payı bir elbise yaptıramadık. Sen görüyorum ki elbise yaptırmışsın. Oğlu Abdullah İbni Ömer ayağa kalkıyor. Ben hakkımı babama verdiğim için elbise yaptım.
Evet, iki kişiye bir pay oldu.
İşte bu. Hak yoldan ayrılırsan ne yaparsınız? Kılıçlarımızla seni düzeltiriz diyorlar Ömer'e. Ömer'den daha yumuşak olanlara sesimiz çıkmıyor. Yetişme tarzımıza bakın. Böyle alim yetişmez. Günümüzde boyun eğme ve itaat ahlakı değil, isyan ahlakının gerçekleşmesi lazım.